Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, on dokuz Eylül Gaziler Günü nedeniyle bir mesaj yayınladı. Şehit aileleri ve gazilerin kendileri için çok kıymetli olduğunu belirten Gürkan, belediye olarak da yeni bir adım atarak Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü bünyesinde Şehit Aileleri ve Gaziler Birimini kurduklarını hatırlattı. Gürkan mesajında şunları söyledi. Şehitlik ve gazilik milletimiz için onurların en büyüğü, şereflerin en yücesidir. Şehitlerimiz ve gazilerimiz fedakarlıklarıyla bizlere nice şanlı zaferler ve kahramanlıklarla dolu bir geçmiş armağan etmiştir. Ay yıldızlı al bayrağımız onların cesaretleri sayesinde vatanımızın semalarında gururla dalgalanmakta, ezanımız beş vakit minarelerimizden özgürce okunmaktadır. Şehit ve gazilerimizin vatanımızın bölünmez bütünlüğü, milletimizin birlik ve beraberliği için verdiği kutsal mücadele tarih sayfalarında kahramanlık, vatanseverlik destanı olarak yerini almıştır. Tam bağımsız, layık ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk ilke ve devrimlerinin gerçek savaşçıları olan gazilerimizin başarı ve fedakarlıkları yolumuzu aydınlatmaya devam etmektedir. Şehit yakınları ve gazilerimize, saygın kişiliklerine ve insan onuruna yakışır yaşam koşulları sunmak hepimizin en önemli görevi, sosyal devlet olmanın gereği toplumsal borcumuzdur. Bizler şehitlerimizin emanetlerine sahip çıkmak, gazilerimizin taleplerine cevap verebilmek adına sadece özel günlerde değil, her daim yanlarında olabilmeyi bu vatana olan gönül borcu bildik. Bu nedenle şehit ailelerimize ve gazilerimize yönelik sosyal hizmet ve yardım faaliyetlerini koordineli olarak yürütebilmek, şehit aileleri ve gazilerimizi ekonomik, sosyal ve kültürel bakımdan desteklemek ve bu konuda toplumsal duyarlılığı güçlendirici faaliyetleri gerçekleştirmek adına Edirne Belediyesi bünyesinde Şehit Aileleri ve Gaziler Birimi kurduk. Şehit aileleri ve gazilerimiz için ne yapsak az. Sakarya Meydan Savaşı'nın kazanılması sonrasında Millet Meclisi tarafından Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Mareşal rütbesiyle Gazi unvanı verilişinin yüz birinci yıl dönümünü kutluyor, tam bağımsız özgür bir Türkiye için uğruna canlarını hiç çekinmeden ortaya koyan ve ebediyete intikal eden gazilerimizi minnet ve şükranla anıyor, hayatta olan gazilerimize aileleriyle birlikte sağlıklı ve huzurlu bir yaşam diliyorum.